Merhaba arkadaşlar. on dördüncü soru ön lisans iki bin yirmi iki. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı A B C doğal sayısının altmış üç fazlası üç basamaklı A B C doğal, A C B doğal sayısına eşitmiş. A B C'nin altmış üç fazlası A C B'ye eşit. yüz seksen eksiği ise bak yüz seksen eksiği ise üç basamaklı B A C sayısına eşittir. A B C çift bir çift sayı olduğuna göre A artı B nedir? Yani C çift sayı. Şimdi çözümlemeyle bunu yapalım. Bak şunu yüz A artı on B artı C artı altmış üç eşittir yüz A artı on C artı B. Değil mi? yüz A'lar gider mi? Gider. Hepsini bu tarafa atalım. altmış üç eşittir. on, on C'den bir tane C çıkardım. dokuz C eksi e, on B'den bir B çıkarttım. dokuz B. Yani B eksi on B eksi dokuz B. dokuza bölünüm yedi eşittir C eksi B. Yani C eşittir B artı yedi. Peki ben B'ye bir versem C sekiz olur. iki versem dokuz. üç versem on olmaz. O zaman B kesinlikle bir ki C'nin de çift olması lazım. C de sekiz. Tamam, B bir C sekiz. A B C eksi yüz seksen eşittir B A C. Şimdi A B C bunu bu tarafa atarsam B A C eksi eşittir yüz seksen. C sekiz B bir değil mi? B bir. sekizden sekiz çıkardı sıfır. birden A'yı çıkardım sekiz. Ne olabilir? Çıkmaz değil mi? Demek ki ben şuradan bir onluk almışım. on bir eksi A eşittir sekiz. A eşittir üç. Toplamlarını soruyor. üç artı sekiz artı bir o eşittir on iki.